Kıymetli misafirimiz var. Sühran Hanım'dan size biraz bahsetmek isterim. Aranızda tanımak istiyorum. Hepimiz burada Çanakkale'nin dört bir yanından, Çan'dan, Yenice markalar var. Kişisel markalaşmasını tamamlamak üzere olanlar var. Kişisel markalaşmış olanlar var. Dolayısıyla burada bizim mottomuz şu olmalı. Sizlerle de bunu paylaşmak isteriz. Genel Başkanımız, kurucu başkanımız Hakan Akdoğan'ın bir sözü var. Markalar kişisel tercihimiz fakat mesleğimiz ortak değerimizdir. Mesleğimize sahip çıkmak ve değerini artırmak hepimizin en önemli görevidir, değil mi? Ne kadar güzel söylenmiş. Aslında biz emlak danışmanlığına, emlakçılığa, gayrimenkul danışmanlığına ne kadar birlikte sahip çıkarsak, bunu birlikte ne kadar yukarı taşırsak birbirimizi o kadar desteklemiş olmuyor muyuz? Sizden bundan sonraki süreçte sektörümüze biraz da bu yönden bakmanızı, mesleğimizi biraz da bu yönden desteklemenizi ve bizim bu gönüllü çabalarımıza destek vermenizi, üye olmanızı, yönetimlerde yer almanızı, hatta eğer elinizden geliyorsa yeni dernekler kurmanızı ve mesleğimizin itibarını daha üst noktalara çıkartmak için bu mücadeleye güç vermenize e, ihtiyacımız var ve rica ediyorum. Şimdi efendim, endeks raporlarına geleyim hemen. Çok kısa hem bir sektörün geneline bakacağız, hem Çanakkale özeline bakacağız. Ne oluyor, ne bitiyor? Evet, biz sahada hepsini yaşıyoruz ama e, sizler de yaşıyorsunuzdur. Mesela şu an konut satışında ne durumdayız? Şöyle salonun bir e, durumunu görelim. Çok önemli bir veri aslında buradan alabileceğimiz veri. Nisan ve Mayıs ayında konut satışları nasıldı arkadaşlar? Ben çok sattım diyen var mı? Yok değil mi? Sebebi, sebebi seçim. Şu seçim bir geçsin, değil mi? <laughs> Şu seçim bir geçti. Deprem etkiledi. Bütün, bütün bu verileri biz tabii sadece kendimize bakarak, kendi durumumuza bakarak ne başarılığa ne başarısızlığa bunu yormamalıyız. Birbirimizle iletişim halinde olduğumuzda ve aralarda lütfen bunları da konuşun. Birbirinize açık yüreklilikle durumlarınızdan bahsedin. Ki sektör birbirini dinlesin, birbirini anlasın ve tamamlasın. Şimdi geldiğimizde Nisan ayında Türkiye genelinde seksen beş bin altı yüz elli iki adet konut satışı gerçekleşmiş. Bu adet konut satışları ile bir önceki yıla göre, aya göre yüzde on dokuz, geçen yılın aynı ayına göre ise yüzde otuz altı azalmış. Yani rahat olun. Sizde bir problem yok. Ama bu sizi rehavete de kapılmanıza sebep olmasın. Çalışmalarınıza aynı şekilde devam edin. İkinci el konut satışı ise, ise geçen senenin aynı ayına göre yüzde otuz dokuz azalarak elli sekiz bin yedi yüz olarak gerçekleşti. yüzde otuz dokuz yani yüzde kırk bir azalma var bakın.
Bu da bizim işlerimizdeki durgunluğu, bizim çabalarımıza rağmen durgunluğu, e, kötüye yormamamıza aslında delalet eder diyeyim. Kredili konut satışları ise geçen senenin aynı ayına göre yüzde otuz iki azalışla yirmi bir bin yedi yüz altmış dokuz olarak gerçekleşmiş. iki bin yirmi üç yılında konut satış adetlerine baktığımız zaman Ocak-Nisan döneminde konut satışları geçen senenin aynı dönemine göre yüzde on dokuz azalışla üç yüz altmış sekiz bin sekiz yüz altmış yedi olarak gerçekleşti. İkinci el konut satışları ise yüzde yirmi azaldı. Bakın buradaki tamamı yüzde yirmi azaldı, yüzde otuz beş azaldı. Aslında sektörümüzün seçime kadarki dönemde yaşadığı o durgunluğu resmediyor. Yabancı satışla ilgili ben e, çok ciddi bir veriler paylaşmak istemiyorum sizle. Her ay geliyor ama e, merak edenler iletebilirim, görürler. Çanakkale'de, Sühran abla belki bilmiyorsundur, Çanakkale'de yabancıya satış yok. Çanakkale yabancıya satış anlamında e, şerhli durumda. Birkaç bölge hariç. Türkiye genelinde konut satış değer değişimine baktığımız zaman değer değişiminin hala artış yönünde devam ettiğini görüyoruz bakın burada. Bu da ilginç. Satış yok ama fiyatlar artıyor. Bence emlakçılar artırıyor. <laughs> Biliyorsunuz sektörde, sektörün dışındaki birçok e, vatandaş da, son kullanıcı da e, hep yorumlarken ekonomistler bile maalesef şöyle yorumluyorlar. Ya işte bu piyasayı da emlakçılar yükseltiyor. Eğer benimle aynı görüşteyseniz, yani bizim yükselmediğimizi biliyorsanız, lütfen bu konuyla ilgili de ses çıkartın. Bir arada aynı dille, aynı söylemlerle ses çıkartırsak bu yafta bizde kalmayacaktır diye düşünüyorum. Ortalama konut metrekare satış fiyatı da on sekiz bin yüz kırk lira oldu. Bu Türkiye genelinde arkadaşlar. Bu çok ilginç. Yani e, geldiğimiz noktayı aslında çok güzel gösteren bir e, rakam. Ortalama satış fiyatına baktığımızda iki milyon üç yüz elli sekiz bin iki yüz T L'lik konut yatırımının geri dönüş yılda on altı yıl olarak gerçekleşti. Nisan ayında en fazla konut satışı gerçekleşen otuz il dediğimizde şöyle bir bakıyoruz sıralamaya. Çanakkale'yi görebilenler buradayız. Tabii bu bizi e, aslında ürkütmemeli. Öyle söyleyeyim. Çünkü e, diğer illere oranla nüfus anlamında da e, karşılaştırmalar yapmamız lazım. Bir de arz anlamında karşılaştırmalar yapmamız lazım. Bu sadece satış adediyle ilgili bir karşılaştırma arkadaşlar. Geçen yani Şubat ayında, pardon Nisan ayında yaptığımız network'te de yine aynı verileri vermiştik. Orada da son sıradaydık. Ee, şöyle güzel bir haber vereyim. Trabzon'u, Afyonkarahisar'ı, Ordu'yu ve Erzurum'u geçmişiz.
Bir, iki, üç. Kapıyı kapat. <laughs> Çıkmasın bu arkadaşlar. <laughs> Evet, muazzam. Kiralık dairesi olan arkadaşlara alkışlasam yeridir şu an. <laughs> Gerçekten tebrik ediyorum. <laughs> ee, paylaşıma mı kapalı? Evet. Şu, şunu ben tercih ediyorum. Ben kendi adıma, bunu meslektaşlarım adına söylemiyorum, TÜGEM üyeleri adına söylemiyorum. Ben kendi adıma kiralamalarla ilgili bir talep geldiğinde meslektaşlarımdan müsait olan varsa, elinde kiralık dairesi olan varsa ona yönlendiriyorum ve şunu belirtiyorum. Hizmet bedeli paylaşımına ihtiyacımız yok. Çünkü gerçekten son kullanıcıya artık yardımcı olma çabasına dönüştüğünde iş biraz daha paradan e, önemli şeyler e, oluyor. Bugün ona yardımcı oluyorsunuz. O meslektaşınıza destek oluyorsunuz belki. E, ertesi gün onun bir ihtiyacı olduğunda o da size aynı bakışla, aynı samimiyetle yaklaşabiliyor. E, ben bunu tavsiye ediyorum. Naçizane tabii efendim. E, konut kira değerlerine geldiğimiz zaman da rakamlar e, gerçekten metrekare fiyatında geçtiğimiz ay ben de bir gazete röportajında bahsetmiştim. Türkiye genelinde e, TÜGEM il başkanları olarak böyle bir açıklama yapmak gereği duydum. Çünkü biliyorsunuz kira artış oranından e, memnun olan ben hiçbir e, ne kiracı ne ev sahibi gördüm. Siz gördünüz mü? Kira artış oranıyla alakalı e, vatandaştan duyduğumuz şeyler nelerdir mesela?
Valla günün yarısını onlara harcıyorum şu an.
Günün yarısını onlara harcıyorsunuz şu an. Güzel. Neden? Çünkü tartışıyorlar, anlaşamıyorlar. Başka görüş var mı? Kiracılarla, mülk sahipleriyle nasıl aranız? İyi mi? <laughs> Şunu yaşıyoruz arkadaşlar. Bunun da devam edeceğini söylüyorlar. He, her birimiz yaşıyoruz tabii. yüzde yirmi beş kira artış oranının devam etmesi aslında bir ucuz yaratma. Yani e, anlaşmaya yönelik, uzlaşmaya yönelik bir hamle değil de bir e, taraflı hakemlik gibi bir şey olarak. Burcu Hanım buyurun. Ceyhan abla sen ver. Oğuzhan Bey. Oğuzhan Atıcı'ya.
Hayırlı olsun. Hoş geldiniz aramıza.
Bir fotoğraf efendim. Evet. Herkes sertifika alıp gidiyor galiba ama fotoğraf çekecektik ya. <laughs> Tamam. Metin abi. Bülent Çalışkan Bey'in sertifikası. Bülent abi gel böyle yaklaş biraz daha. Bir fotoğraf çekelim. Metin abi kendi üye yaptığı kişilerin sertifikalarını verirse burada hepimize sertifika
Amacı da bu bir anlamda. Ee, şimdi büyümeye, öğrenmeye, gelişmeye devam edeceğiz. Aramızda çok kıymetli bir misafirimiz var. Ee, TÜGEM Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda İstanbul Ticaret Odası yirmi bir Nolu Gayrimenkul e, Komite Başkan Yardımcısı sevgili Sühran Aras'ı alkışlarınızla eğitim için sahneye davet ediyorum.
Şikayet etmeye hakkınız yok. Ne yapıyorsunuz diye soruyorum. Hiçbir şey yapmıyor. Sadece şikayet ediyor. O zaman devam et. Amacımız bu. Bir başka e, görev tabii ki anlattı arkadaşım. Çok teşekkür ederim ama bu da benim için yine hayatımın bir ilki. Kasım ayında bütün Türkiye'de biliyorsunuz ticaret odalarının seçimi yapıldı ve biz TÜGEM olarak biraz daha e, resmi bir ayağa kavuşalım tarzında düşünerek bu yıl dedik İTO'nun seçimlerine katılacağız. E, ezici çoğunlukla, yani İstanbul Ticaret Odası'nın gelmiş geçmiş en büyük oyuyla ve birinci ile ikinci arasındaki fark iki buçuk katı, böyle bir oy oranıyla İTO'ya seçildik. on bir üyemizin dokuz tanesi TÜGEM'li, üç tanesi dışarıdaki üyelerimiz. Ve ben e, İstanbul Ticaret Odası yirmi bir Nolu Gayrimenkul Hizmetleri Komitesi'ne seçilen ilk kadın üyeyim. Daha da güzel şeyler yaşandı. Arkadaşlarım sağ olsunlar. Başkan yardımcısı olacaksın dediler. İnanamıyorum ilk toplantımda. Yine bir ilk ve başkan yardımcılığı görevini de şu an götürüyoruz. Son gelişme Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ayağında. Oranın da e, Girişimci Kadınlar Kurulu diye bir kurulu var TOBB'un. İTO ayağında TOBB'da temsil edilmek üzere seçildim. Geçen hafta da onun toplantısına katıldık ilk şey. Dolayısıyla İTO, TOBB ayağında yine sektöre e, fark yaratmaya, değer kazandırmaya çalışacağız. Çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Kız evliyim, bir kız çocuğum var. Onu da hep soruyorlar, o yüzden hemen artık söyleyeyim dedim. Ee, endüstri mühendisi kızım, onu da soruyorlar. Ee, o da Eczacıbaşı'nda çalışıyor şu an. Dediğim gibi on altıncı yılımdayım sektörümde. İlk günümü hatırlıyorum. altı aylık süre vermiştim kendime. Ve bugün diyorum ki iyi ki ama, iyi ki bu sektördeyim. İyi ki buradayım. Size bir takım e, grafikler sunuldu. Onu muhakkak söylemem gerekiyor demiştim konuya başlamadan önce. Satışlar düşmüş ya şu oranlar. Biz geçen seneki ciromuzu ofis olarak dördüncü ayda kazandık arkadaşlar. Ne düştü, ne satışı düştü. Geçen sene bir yıl boyunca yaptığımız ciroyu Coldwell Banker Baras Mayıs ayının sonunda elde etmişti. Sizin işiniz oturup ah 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 vah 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 piyasalar çok kötü demek değil. Çözüm üreteceksiniz. Sizin bölgeniz tıkanmış olabilir ama başka bölgeler var. Sizin uzmanlık alanınız, şu an lüks konutun durumu İstanbul'da son iki yıldır ciddi düşüşte ki ben Boğaz hattında ağırlıklı olarak çalışıyorum ve Boğaz hattında e, Çok ciddi bir düşüş var. Ee, sadece yalı bazında söylemiyorum. Yani yalı bazı, yalı dairesi bazında da söylemiyorum. Normal apartman dairelerinde. E ne yapacağım? Aç mı kalacaktım ben? Değil mi? Ekmeğimi buradan kazanıyorum. Riskleri görüp hemen pozisyon almanız gerekiyor. Geçen sene yine böyle bir risk vardı. İstanbul tıkanmıştı. Ops dediler. Arsa satışları çok fazla. Çanakkale'de arsa satarak sizin bölgenizde ciroyu yine katladık. Çözüm üretmeniz gerekiyor. O yüzden umutsuzluk asla yok. Krizlerde en çok para kazanan sektördesiniz. Ama bunu sizin görüp çözümü sizin üretmeniz gerekiyor. Çanakkale çok küçük, efendim satılmaz burada lüks konut gibi. Bazı arkadaşlarımla sohbet ediyorum. Hani lüks konut çok dar, o yüzden ben diyor arsada çalışıyorum diyor. Efendim ticarim de var diyor. Olmaz. Olmaz. Bilemezsiniz. Yani çünkü e, bu arada ben tabii inşaat fakültesi mezunu olduğum için bu teknik altyapı beni bu sektörde çok ilerilere taşıdı hakikaten. Pek çok e, eğitime katılmamak, katılmadım yani teknik eğitimlere çünkü zaten biliyorum bazı şeyleri. Onu bilmeme rağmen mesela arsa beni hiçbir zaman çekmedi. Ama bir lüks konutçunun muhakkak iyi bir ticari partneri ve iyi bir ticari arsa partneri olması gerekiyor. Bakın çözümü de öyle buldum. Ve yine arsa eğitimine gittim, yine ticari eğitimlere gittim. Oradaki birkaç tane trik öğrendim, onu satıyorum şimdi Luxury'de.